Sus lan. Aa, kaç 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 kaç. Ah, gitti gitti gitti. Tamam, o tarafa gittiler. Biri sağa biri sola gidiyor. Oğlum bunlar sıkıntı ama ya. Ben de sağa gideceğim. Ben de sağa gideceğim. Şöyle geliyor. Bakayım bu tarafa gelecek mi? Arkada da var. Arkada da var. Geliyor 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 geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç oğlum. Sınıfa gir. Oh. Son anda son anda son anda.
Elephant hit.
Oh. Son anda kaçtım. Vallahi son anda kaçtım.
Elephant hit.
Şey var orada. Dur bakayım, enerji dolsun. Tamam. Şuradan bir soda daha alabiliriz. Hatta ne biliyor musunuz? Yok, soda alalım, soda alalım.
Elephant hit.
Ver sodayı. Tamam. 3 tane sodamız oldu. Enerjimiz yok. Bir enerji dolduralım.
Elephant hit.
Bir enerji dolduralım. Ama mı geliyorlar? Git geri git, geri git, geri git, geri git. Arkadaşlar bir soda kullanacağım mecbur burada. Burayı halletmemiz gerekiyor. Arkadan da gelecekler çünkü. Bakayım. Tamam, onu gönderdim. Onu gönder. Şimdi şuraları halletmemiz gerekiyor. Gelen giden yok. Şuraya bir girelim. Soda falan var mı? Yok. Enerji doldur, enerji doldur. Enerji doldur.
Elephant hit.
Enerjimiz dolsun. İlerleyeceğim şimdi buradan. Bir bakayım. Bir de buradan bakayım. Tamam. İlerle, ilerle, ilerle. İlerle oğlum. Allah kahretsin. Gelme. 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 Geliyor. Geliyor, geliyor. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şuraya gidelim. Enerjiyi doldur tekrardan. <laughs> Oğlum ne kadar zor lan kaçması. Vallahi çok zor ha.
Elephant hit.
Sakin sakin. Tamam. Allah kahretsin, yine öldürdü beni ya. Sağıma bakacaktım.